Bak ellerime sen aşka, bense hip hop'a tutuklu. Ben Empedokle intiharım amacım Etna'da yuttu. Oturup Azrail'e hayatı anlattım. Sohbet bittiğinde o bile ölümü unuttu. Beynine yüklenen o programa crack'im. Cehennemin bleti, PMC'nin rapi, underground'ın veki. Taslama masalak hepsine üstad. Kas kafalar sana bassana restart. Yaşlanan ustalar hepsine küstah. En çok sevilenler önce gidenlerdi. Yıllar geçtikçe bu yüzden en çok kendimi sevdim. Bir insan hayal ettim tanrılara tutsaksız. Onur Uğur doğduğundan beri kutsalsız. Kadınlar nezarethane, bir gece yatıp çıkayım. Ortalık menemen gibi, ben onun Kubilay. Tut ölümü gırtlağından, dişlerini sıkıp dayan. Güneşte ıslan, yağmurda kuru karın dayan.
Bu sevda dikişsiz yekpare, kızgın bir cephane, kan öksürten bir duman, sonsuz bir esaret. Ne şans ne tesadüf, bu kusursuz bir kavga. İçime sığınmış bir yangın, orada yaşar yatıp kalkıp. Koşarken batıp kaldım birden, usandım kirden. Lütufken yük oldum, tamam şimdi kurtuldum dipten. Yırtıldı midem yuttukça tüm sahte sözleri, inkarcı sahte pozları. Baktıkça yandı gözlerim, hiç gülme unutmadım dünü. Bütün umutların çürür, bir gün gelir felek sana da sert bir omuz vurup yürür. Kime isabet etmişse öldürür hayat denen zulüm. İster istemez biter sevinci insan denen türün. Ha? Kim bilecek gerçek ne? Kimler için dert çektik? Kaç kurtar kendini, biz çoktan tüm düşleri terk ettik. Ta buradan kalplere dokunan bir yol var çizdiğimiz saklı. Herkes bildiğini sattı, onlar biz değiliz tatlım. PMC, Allame, Patron, Şart, Onur Uğur, motherfucker.
Ben doktor, şu an geçmişteyim ve altımda DeLorean. Yanımda patron, yüksek ses old school çalarken tape. Bir yığın hatırası var bu evin. Bir Alman pornosu kadar sert liriklerle kabindeyim. Fame olmak umrumda değil, bilinçaltım dipsiz bir kuyu. Ben hala aynı ben, yarışmaksa piste buyur. Al müttefiklerini, savaşı yedi cihana duyur. Kır kabuğunu çıkar, beyni dış dünyaya sağla uyum. Beğenmesi ki yiyen leğende çorba iç, reelde göt büyüt. Bu işten uzak dur, varlığın kördüğüm. Et beyin rapçilerden şehir çöplüğü. Rap öptüğün götler yüzünden öfkelendim, besteledim bu dörtlü. Sayfalarca dolu kağıt, önümde mikrofon. Yıllardır koşuyoruz, bunu sanma sakın ilk efor. Sen de filizlenmez düşünceler kafaya full kepon keko. Beş kezban için var olmadı rap, gerçek olma fuck.
Yeah motherfucker. PMC baby baby. Şimdi boss, bütün çocukların kulakları tehlikede dost. Yalnız elimde paçozun eli belinde. Yok sizde kelime at, vitesi geriye ah. Hevesin yüzünden kan lekesi yüzünde. Bir gün için ünlüydün sen bir kelebek gibi. Şimdi sokakta delecek bir gün kelebeğim göbeğini. Yer altına hizmet fena değil görevim. Sen geçmişinle övün ama ben geleceği göreceğim. Siz hala kaşar gibi sövün yazın bağırın. Şimdi bu lafları yedin götün başın ağrır.
Yaşaman için tiyo, bu biyo enerji hip hop ne diyorsun bilmiyorsun, ilk yol diyalog o biraz zor. Diablo tiyatro uyuma kendine bul bir yol. Çözüm savaşmak mı yavaş çekim altında piyano. Afrika'da kaç galon su eder sence bir tablo? Adaletin olmadığı bir dünya bence fiyasko. Bitch. Arda Gezer, Onur Uğur, Allame, Hayki ve Patron. Motherfucker.